Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fırtına Toprakları isyancısını nasıl öldüreceğinizi anlatacağım. 2 hitte. İlk olarak giysilerimizi ayarlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar Lord'u değiştiriyoruz. Lord'u Enzo yapıyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Lord'u Enzo yaptıktan sonra kalemizi değiştiriyoruz. Kalemizi %20 atak bonusu veren Gözcünün yemini kalemizi seçiyoruz. Sefer hasarı %20. Daha sonra da Yediler Septi'nden sefer hasarına yine %25 sefer hasarı arttırmaya basıyoruz. Daha sonra da Fırtına Toprakları direnişçisini arıyoruz. 2 hit. Evet arkadaşlar, en öne Enzo'yu koyuyoruz. Daha sonra Tian, Merrel, Annie, Jane ve Mango. Basıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere arkadaşlar %100. Hediyelerimize bakalım. Güzel hediyeler.